Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Handan teyze ne yaptın ya?
Ne haber Çiroz?
İyidir. Ali bugün çıkacağını söyledi. Sana muhallebi yaptım. Kendi ellerimle onu getirdim.
Hadi ya.
Ellerine sağlık yavrum.
Kendi ellerine. Hayatta inanmam. <laughs>
İyi misin?
Hadi gel şöyle otur.
Bomba.
Bomba gibi ya. Vur bak bir tane karnına.
Hayır.
Ya ne yaptın Handan teyze? Şaka yapıyorum, korkma. Ver kork.
Gel otur yavrum.
Sağ ol.
Hoş geldin.
Ne haber canım? Güney'le barıştınız mı?
Küs müydük ki?
Ayrılmadınız mı?
Hala arkadaşız ama.
Anne çay var mı?
Yavrum ne kadar çok şey hazırlamışsın böyle. Ellerine sağlık.
Ay ben bir şey yapmadım ki. Her şey mutfakta hazırdı. Sizi beklerken masaya getirdim.
Çayı da demlemişsin.
Evet.
Ee, ben bir elimi yıkayabilir miyim?
Tabii. Orada banyo gel. Buradan yavrum. İyi misin oğlum?
İyiyim iyiyim bir şey yok.
Uzanmak ister misin biraz?
Şımartmayın şunu Handan teyze, iyi işte ya.
Dur ben arkana yastık getireyim.
Ya Allah'ım ya. Anne bir huzur verin ya. Tamam sen otur şuraya Cemre. Otur. İstemiyorum bir şey.
Bir şeyler ye oğlum bak ilaç içeceksin tamam mı?
Simay gel sen de otur şuraya.
Geldim.
Bak bu keki de ben yaptım.
Yok artık. Hakikaten mi?
Ellerine sağlık kızım.
Şaka yaptım ya.
Ben de şu ellerimi bir yıkayayım da öyle koyayım çayları. Demlenmiştir değil mi yavrum?
Demlenmiştir.
Ben koyarım Handan teyzeciğim.
Sen bilmezsin şimdi onun yerlerini.
Yağcıya bak ya. Handan teyzecimmiş. Yedik biz de. Ama Handan teyzen sana şöyle Cemre'ye söylediği gibi canım kızım demiyor.
Uğraşma benimle, uğraşma.
Kardeşim bu kız annene yatırım yapıyor, benden söylemesi, haberin olsun.
Ya çayları koyayım dedim. Ne dedim ben? Yağcılık mı bu şimdi?
Gel ben sana bardakların yerini göstereyim.
Şş, şuna bak ya. Bir evin kızı ayakları, bir bir şeyler. Bu kız Handan Hanım'ın gelini olmaya kafayı taktı, ben sana diyeyim kardeşim.
Kes sesini.
Yeter sen de havaya sokma şu kızı tamam.
Tamam, mesaj alındı.
Deli ya, habire benimle uğraşıyor.
Dur süzgeçle koy.
Hmm, Sarıyer böreği bayılırım.
Ay senin reklam işi ne oldu?
Başlıyor çekimler.
Hii, ne güzel. Müthiş kıskandım vallahi.
Aman ne kıskanacağım.
Çok renklidir o ortamlar.
Renkli de işte.
E sen ne yaptın? Bakıyorum aileyle iyice yakınlaşmışsın.
Hastaneye gide gele on gündür sürekli görüştük tabii. Ama Handan Hanım ciddi arıza.
Aa, hiç öyle değildir.
Öyle öyle. En küçük durumda elini beline alacakmış gibi duruyor. Tam kaynana yani. Bana karşı tek kaşe hep havada.
Yok be, şeker kadındır.
Bilmem artık. Senden tüyo alacağız bundan sonra.
Ya Handan teyze yine döktürmüşsün. Her şey şahane olmuş. Hele şu Sarıyer böreğini boynuma dolacağım birazdan ya.
Afiyet olsun oğlum. Oğlum hadi sen de ne olur ucundan da olsa azıcık ye. Bak hepsini senin midene göre yaptım. Az yağlı ve çok hafif.
Yerim. Sen takılma bana.
Ha, koydunuz mu çayları?
Oturun siz de.
Ben de atayım ver.
Yok yok. Koyarım koyarım.
Sağ ol.
Sağ olasın.
Yavaş.